El kadar çocuk kaşını çizdirmiş şey Polat Alemder gömleği elinde tespih 17 yaşında bebe hacker amına koyayım. Bir yandan üzülüyorsun bir yandan da diyorsun ki ya ben bunun bir ağzına sıçayım bu bir kendinden geçsin yani. Bir de bunun yalanını atanlar var. Kapatan o değil ben kapattım diyor. Çakıyorum davayı abi ben kapatmadım seni onun üstüme çekmek istedim çünkü havalı bir şeydi. Mal. Neyin havası lan? Gerizekalı. Havalı olmak istiyorsan git pezemek kendini geliştir. Mal. Ondan boğazıma sarıl bak sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya. Sıkıyor böyle ya. Bir baktım hayaları burada. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorum? Acıktım. Ben de acıktım. Ka yapayım mı Acı sana da? Yarısı benim. Yarısı senin ha. Yarısı da benim o zaman. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Merhaba Zalekim. <laughs> Neyse. Oo gözlüğü. Bir gün müdür geldi okuldaki zincirleri çalmış diye. E sor niye çaldım diye. Dağcılık yapıyorum ağaçlara tırmanıyorum zincir lazım. Üç liralık harçlığımla amına koyayım gidip Bağoz'dan zincir mi alacağım? Çaldım sebebi vardı. Kameralardan mı görmüşler nereden görmüşler? Ben bir kızı sevdim hayatımda. Çok değer vermiştim ona. Her şey çok güzeldi. Harika gidiyordu. Ar aradan tam dört yıl geçti. Ama her güzel şeyin de bir sonu varmış ne yazık ki beni en yakın arkadaşıma anlattı. Bassız Bedevi 10 lira yollamış. Abi iki gün önce bir kızı gördüm. Hoşlandım ve yazdım. Fakat kız bana dönmedi. Ardından seni limonat kardeşim lafını hatırladım ve limon attım. Kız da bana elren mi izliyorsun diye sordu. Ben de evet dedim. Şimdi evleniyoruz. İki <laughs> gün <laughs> olmuş ama değil mi? Kardeşim Allah'a <laughs> <meselesin. gülüyor>